Fatih gel abi. Abiler hoş geldiniz. Bugün sizlere bir beş set getirdik. beş setimizden sizlere hızlıca bahsetmem gerekirse bir dipnot geçeyim. Abiler artık her dönen şeyi matkap niyetine satıyorlar ve fiyatları bin iki bin lira. Abi biz her zaman sizler için en kaliteli ürünü her zaman en uygun fiyata getiriyoruz. Hadi size ürünlerimden hızlıca bahsedeyim. Abiler görmüş olduğunuz üzere ürün tarafınıza kutulu bir şekilde gelmektedir. Ayrıyetten de bu ürün iki yıl garantilidir. Malımızın da arkasında duruyoruz. Cihazlarımdan sizlere hızlıca bahsetmem gerekirse görmüş olduğunuz üzere burada bir inverter iki yüz elli amper değerinde bir kaynak makinemiz var. Ayrıyetten bu kaynak makinemiz de kutulu bir şekilde tarafınıza gelmektedir. üç yüz elli ve dört yüz newton metre tork değeri aralığında bir adet somon sıkmamız. üç modüllü kırıcı delicimiz, sekiz C kalitesinde çelik mandrenli yirmi beş torklu matkabımız ve dört devir ayarlı ispiralimiz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum, size ürünlerin performansını göstereceğim. Abiler kusura bakmayın, o kadar ürün var ki ben size üç adet on pilli bataryayı söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın valla ürün çeşitliliği çok fazla olduğundan dolayı kafamız karışıyor. Hadi hep beraber deneme videosuna bakalım. Abiler ürünleri gördünüz, kaliteyi de gördünüz. Gel gelelim bu ürünlere nasıl ulaşabilirsiniz? Biz sizler için bu ürünleri Türkiye'nin seksen birinde P T T kargo kapıda nakit ve kapıda kontrol etme seçeneğiyle gönderiyoruz. Ayrıyetten kardeşim senin yerin nerede diyorsan da benim abi Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin arka tarafında depom var. Tavukçu Sokak No dokuz A'ya hepinizi bekliyorum. Gelin görün ürünlerimize bakın. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Fatih kapat.